Şu an Mudanya sahil e, plajındayız. Karşıda bir balıkçı botu var. E, tripod olmadığı için sabit tutmakta güçlük çekiyoruz. Olabildiğince yaklaşacağım. İyi yaklaştık ha, iyi yakaladık. Sarsıntı oldukça düşüş oldu. Bir de benim şu kayalıklar çok hoşuma gidiyor. Kayalıklardan gidip e, Mudanya'yı çekmeyi düşünüyorum. Derken şu kayalara üzerine ilerlemeye çalışacağım. Bu kayaların üzerinden oturarak karşıyı Mudanya'nın fotoğrafını çekmek istiyorum. Denize ayağımızı bastık. Bu kayalara ilerlemeye çalışacağım. Tabii kayma ihtimalim olabilir bu yosunlardan dolayı. O yüzden müsaadenizle e, şimdilik kamerayı kapatıp kayalara kadar yürüyüp bu kayanın üzerinde oturup oradan bir şeyler anlatacağım. Bu güzel orkestranın eşliğinde kayalara gelmeyi başardım. Ayağımın altını görüyorsunuz. Yemyeşil yosunlarla kaplı. Şimdi buradaki kayalardan bir tanesinin üzerine oturalım. Evet, bir kayanın üzerine oturduk. Gördüğünüz gibi arkamızdan deniz coşkuyla, sevinçle dalgalanmakta. Müthiş bir orkestra konseri gibi. Yani bu dalgaların sesini en doğal müzik. Evet. İşte İstanbul'a doğru bir vudu hareket etti. İki saat sonra İstanbul Eminönü iskelesinde olmuş olacak. Muda'ya uğurlar olsun diyorum. Bu gemilerin peşine çıkarttıkları köpükler çok benim ilgimi çekiyor. Böyle bir baktıktan sonra bulunduğumuz yere dönelim. Mudanya ile ilgili bir şiir yazmıştım. O şiiri okumaya çalışayım Mudanya'ya bakarken dalgaların eşliğinde. Mudanya'da deniz Şiiri şimdilik hatırlayamadım. Karşıya tekrar dönelim. Ee, şurada bir, evet, ilerliyoruz. Mudanya'ya biraz daha yakından bakmak için. Ee, şurada meşhur Montani Otel. Ee, bu oteli e, zamanında Bursa Mudanya arası çalışan trenin tren istasyonunun ambarları olarak kullanılıyormuş. Şu anda oldukça lüks bir otel. Ee, Mudanya treni ile ilgili geniş çaplı bir yazı hazırlamıştım. Mudanya treni hikayesini. Mutlu o şekilde onu da yayınlamıştım. Ee, bu hikayeyi hazırlarken e, Montani Otel'deki e, eski fotoğraflardan ve e, Montani Otel'in arşivinden faydalanmıştım. Evet, Montani Otel'den ilerliyoruz. Evet, karşıda dağlarda zeytin ağaçlarını görüyoruz. E, Mudanya'nın en büyük özelliklerinden bir tanesi de e, tabii zeytinleri. Plaja doğru bakarken kayalıkta. Yine bir mitolojik hikaye anlatmak istiyorum. Hikayeye göre e, melek gökyüzünde yeryüzüne güzellikler dağıtmak için bulunurken tam Bursa'nın üzerine geldiği sırada e, meleği e, elinde bulunan güzelliklerin dolu olduğu torba delinmiş ve bütün güzellikler Bursa'nın üzerine dökülmüş. İşte bir taraftan masmavi denizi, bir taraftan yeşillikleri, her türlü meyve yetişmekte, işte tarihi eserleriyle gerçekten çok zengin bir şehir Bursa. Ve Mudanya'da tabii Bursa'nın en önemli ilçelerden bir tanesi. E, denize en yakın yeri. Mudanya merkezden denize yaklaşık yarım saatlik bir mesafede. E, ayrıca Mudanya'nın da tarihi özellikleri var. E, Mondros Mütarekesi e, Mudanya'da imzalanmış.
O bina şu anda müze olarak hizmet vermekte. Dediğim gibi Mudanya'nın tarihi özelliklerinden bir tanesi Montani e, zamanında Mudanya ile Bursa arasında e, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerine dolayı e, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerine doğru e, Bursa ve Mudanya arasında bir tren hattı kurulmuş. E, Zonguldak'tan gelen kömürler bu trenle e, Bursa'ya taşınıyormuş. Merinos'un orada şu anda enerji müzesi olarak kullanılan yer elektrik üretimi için kullanılan bir elektrik santraliymiş. Ve gelen kömürler buradan e, Zonguldak'tan Mudanya limanına geliyor. Şu anda şu gördüğümüz karşıdaki Montani Otel o zamanlarda e, bu istasyonun e, deposu olarak kullanılmaktaymış. Buradan da kömür e, trenlerle e, şu anda Merinos'ta bulunan enerji müzesine, yani e, elektrik santraline taşınmaktaymış. Ayrıca tabii yolcu treni de e, varmış. Çok e, onunla da ilgili detaylı e, bursablog nokta com'da bu konuyu anlatmıştım. İnsanlar Mudanya'ya trenle gelmeyi, gelmekten çok büyük zevk alıyorlarmış. E, sonra zarar ediyor diye e, Bursa Mudanya arasındaki e, demir yolu sökülüp kaldırılmış. E, aslında benim şöyle bir şey, e, yani e, hayalim var. Şimdi bu Emeğe kadar biliyoruz metro hattı bulunmakta. Yani sonuçta bir gün e, bu metro e, Mudanya'ya ulaştırılacak. Mudanya Bursa arasında nostaljik bir tren hattı oluşturulsa. Nostaljik tren böyle. E, yani renk katacak, işte e, turistik yönlerden, e, kültürel yönlerden Bursa'ya renk katacak bir tren hattının yapılması, e, e, tren Bursa Mudanya arası trenin çalışması bence çok hoş olur. Ha, bunu verin. Evet. Biraz da susup denizi dinleyelim. Sonra kalkıp gidelim. Şu yosunlardan bir tane alayım. Evet. Bunların şifa olduğunu düşünüyorum.
Karşıdaki sarı, tam olarak ne olduğunu anlayamadığım şeye biraz daha zoom yapıp yaklaşmaya çalışacağım. Uzaklaşalım da deniz her zaman sırtına düşüyor. Şakalaşır gibi. Şimdi Mudanya ile ilgili şiirimi birazcık hatırladım, okumaya. Mudanya'da deniz canlı mı canlı, biraz hırslı, biraz nazlı. Apacan mı apacan, gün döndü mü hep aşağı, bir rüzgar eser denizden. Ne derler ona bilmem ki, Meltem mi, Poyraz mı, Karayel mi? Dalgalar kopar, coşar, öyle adam boyu yükselmez. Dalgalar, dalga adam boyu. Yoksa martılar akşama doğru kuşlarını alamaz. Fışkırırlar sahildeki bahçede oturan beylere, bayanlara ufacık şakalarla. Sahil boyu yürürken veyahut da bir çay bahçesinde otururken arkamda ve hemen yanı başımda soluklarını hissederim denizin. Şarkılarını işitirim denizin. Güzel denizin. Evet, bulunduğum kayalıktan şimdi yürüyerek şuraya çıkacağım. Buradan da ineceğiz. İşte martılardan geliyorlar. Martıların dansını izlemeye çalışalım da aldılar. Evet, kayalıklardan çıkmaya çalışıyorum. Allah korusun bir ayağımız kayarsa kamera suya iner. Kameranın suya düşmesi demek denize, suya hiçbir kurtuluşu yok. Şimdi çıkacağız. Yani çıkmamı istemiyor. Dalgalar ısrarla üzerime, üzerime geliyorlar. Deniz, seni seviyorum. Çok çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi çıksam bile yine beraberiz. Kayalıklar. Evet, kayalıklardan çıktı. Kameramızı ıslatmayalım.
Şimdi Mudanya'ya döneceğiz. İnşallah sonra da Bursa'ya dönmüş olacağız. Karşı elimde güzel yalı. Mudanya'ya bağlı güzel yalıya daha bir uğramış. Abi şu e, denizde duran bir sarı bir şey var. O nedir? Yelkenli falan mı?
Yani yok, o şey duba.
Hı. Evet.
Onun altında böyle çapa var. Denizde takılıyor. Sandalları falan bunları şey yapıyorlar, bağlıyorlar.
Ha, orada icap ettiği zaman e, sandalları şeyleri buna bağlıyorlar.
Devam.
Hmm. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bununla merak ettiğimiz bu sarı şeyin bir duba olduğunu öğrendik. Demek ki balıkçılar falan icap ettiği zaman sandallarını buna bağlıyorlar. Sürekli altında çapa var. Burada duruyor. Evet. Şu anda bu Luna Park'ın hemen yanı başında bulunan e, balıkçı lokantalarının arasında ilerlemekteyiz. Luna Park'ın lokantaları, balıkçı lokantaları, bir mescit bulunmakta. Ve burada tekrar plaja doğru zoomlama yapıyoruz. Sonra bir fotoğraf da çekeyim. Çantamı unuttum. Umarım sandalyenin üzerine koymuştum denize girerken. Umarım çantayı kaybetmemiş oluruz. Güzel denize. Karşı değişiyor. Bayağı yapmıştım yosun, yosuna dönüşmüş. Geliyor.
Çantamı bıraktığım yere doğru ilerliyoruz bu güzel ormanın üzerinde. Buralarda balık yemek ne güzel. Akşamları herhalde müşteriler oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi Allah'a şükür çantamız olduğu yerde duruyor. Ne güzel. Deniz, tekrar teşekkür ederim. Bunlara ne diyorlar acaba? Karabasan kaldı. Bakalım nereden çıkacak? Bunlara karabatan diyorlar herhalde. Karabatan. Evet. Karabatan iner aşağı. Biraz yosun alalım. Dalgaların arasında dalga gitti bakmadı bak. Yani deniz kabukları çık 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 ayağımın altında bir hatıra olarak deniz kabuğu alalım. Biraz yosun var. Evet, şimdi tamam. Şuradan şunu seçelim. Midye mi? Tamam. Denizden hatıra olarak bunları aldık. İnşallah. Deniz burada göstermiştir. Ve bunlar da bizimle gelmeye hazırlıklar. Bunlara baksanıza. Bunların kurumadan göstermek istedim tekrar. Şu desenlerin güzelliğini. Bunlar benim denizden hatıra olarak aldığım şeyler. Denize de teşekkür ediyorum. Bu arkadaşlara da benimle beraber gelmeyi kabul ettikleri için kendilerine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Merhaba Serçe. Bir de güvercine rastladık buradaki dalgalarla beraber.